Evet.
Ee, sayın basın mensupları. Aslında öncelikle ben bir e, basın bildirisi ve şeyi basın açıklaması düzenlemiştim. Ama bugün bugünkü gelişmeleri de bir aktarayım size. Bu Atatürk ve Cumhuriyet'e karşı olan gerçekten saldırılar bizi çok yoruyor, çok üzüyor. Her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşını da üzdüğünü düşünüyorum. Bugün e, öncelikle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm gazilerimizin ve şehitlerimizi saygıyla selamlıyorum, anıyorum. Atatürk ve anayasanın ilk dört maddesiyle ilgili saldırılar bugün de devam ediyor. Bugün bir sosyal medya platformu isim A O G isimli bir sosyal medya kullanıcısının paylaştığı Atatürk fotoğrafını Atatürk fotoğrafını topluluk kurallarına aykırı ve tehlikeli kişi olarak değerlendirerek kaldırdı. Hani en sonlarda bir aç şey yapılmıştı ya, o e, şey sosyal e, medya platformu.
Evet.
Bu Gazi ve Mareşallik unvanını verildiği anlamlı günde Atatürk'ün e, tehlikeli kişi diye adlandıran o sosyal medya platformunu buradan kınıyoruz. Yönetim kurulu olarak bunu şey yapıyoruz. Kına, kınıyoruz ve ayıplıyoruz. Gerçekten üzülüyoruz da. Ayrıca eski bir milletvekili, Adıyaman milletvekili, anayasanın ilk üç maddesi demokratik ve özgürlükçü bir anlayışla yeniden yazılmalıdır diyor. Kendi partisinin sözcüsünün açıklamalarına karşı çıkarak böyle bir şey söylüyor. Ee, Hüdapar'a da destek çıkıyor. Biz bunları kabul etmiyoruz. Şimdi normal basın <laughs> açıklamama geçiyorum aslında, yani şey yaparken. Bunları söylemek artık bize gerçekten üzüntü veriyor. Atatürk'e saldırıların, Cumhuriyet'e saldırılar. Evet, on iki Eylül günü Hüdapar Genel Başkanı katıldığı bir T V programında anayasanın ilk dört maddesine atıfta bulunarak değiştirilemez maddelerin olması hukuk tekniği açısından da siyaseten de doğru değil. Bu gelecek nesillerin iradesine ipotek koymadır diyerek ilk dört maddeyi hedef almıştır. Nedir anayasanın ilk dört maddesi? Bir, devletin şekli. Türkiye devleti bir cumhuriyettir.
İki, Cumhuriyet'in nitelikleri. Madde iki. Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Üç. Devletin bütünlüğü, resmi dili, bayrağı, milli marşı ve başkenti. Türkiye Devleti e, mil, ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Bayrağı şekli kanunda belirtilen beyaz, ay yıldızlı al bayraktır. Milli marşı İstiklal Marşı'dır. Başkenti Ankara'dır. Değiştirilemeyecek hükümler madde dört. Anayasanın birinci maddesindeki devletin şeklinin cumhuriyet olduğu hakkındaki hüküm ile ikinci maddesindeki cumhuriyetin nitelikleri ve üçüncü maddesi hükümleri değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif edilemez. Ben şimdi buradan soruyorum Sayın Genel Başkan, bunların hangisinden rahatsız olmuştur? Cumhuriyet olmamızdan mı? Ee, laik, demokratik, sosyal hukuk devleti olmamızdan mı? İstiklal Marşımızdan mı? Başkentimiz Ankara'dan mı? Bayrağımızdan mı? Devletin milletiyle bölünmez bütünlüğünden mi rahatsız olmuştur? Bunlardan sonra da bizlere anlatırken sarf ettiği birkaç gün sonra bir canlı yayında söylediği kendi sözleri. Ahmağa anlatır gibi tek tek söyledim. Buna rağmen anlamamakta ısrar ediyorlar. Buradaki ahmaklar herhalde Atatürkçüler. Bizleri kastediyor. Yani bizim anlamadığımızı düşünüyor ama biz zaten açıkça açıkça ne niyetli söylediğini biliyoruz, anlıyoruz. Anayasada değiştirilemez maddeler olmaması demek bütün o değiştirilemez dediğiniz maddelerin hepsini değiştirelim anlamında değildir. Bu bir laf cambazlığı. Bu çok açık bir şekilde laf cambazlığı. Anayasanın dördüncü maddesine karşıyız, tamam mı? Anladınız mı? Dördüncü madde olmasın. Dördüncü madde gelecek nesillerin iradesine ipotek koymaktır. Bir daha söylüyorum, altını çizerek söylüyorum, söylüyorum diyerek gerçekten ve gerçekten laf cambazlığının kitabını yazmıştır. Biz Atatürkçüler olarak diyoruz ki ilk dört madde kesinlikle kırmızı çizgimizdir. Çünkü devletin ve milletin bölünmez bütünlüğü, yönetim şeklinin cumhuriyet olduğu, Atatürk milliyetçiliğine bağlı laik, demokratik bir sosyal hukuk devleti olduğumuzu düzenleyen maddeler ve bu maddeleri tartışmaya açmak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığını tartışmaya açmaktır. Biz buna inanıyoruz. Buradan bir kez daha uyarıyoruz ve diyoruz ki bizler tarihi Fesli Kadir'den Öğrenenlerden değiliz. Domuz bağcılardan akıl alacak hiç değiliz. Bizler Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Yaşasın bağımsız, demokratik, laik Türkiye Cumhuriyeti. Ayrıca Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın ilk dört maddesi kırmızı çizgimizdir. Değiştirilemez, değiştirilmesi dahi teklif edilemez. Anayasada yazıyor. Buradan Cumhuriyet savcılarını anayasal suça karşı harekete geçmeleri konusunda çağrıda bulunuyor. Teşekkür ediyorum.